Ve yirmi altıncı Geleneksel Tarım ve Seracılık Festivali.
Ve yirmi altıncı Geleneksel Tarım ve Seracılık Festivali.
Kolay burası. Çözdal, çözdal, Mehmet Ali çözdal, çözdal, Hasan Ali çözdal.
Tarım ve seracılık şenliklerimiz kapsamında olan Yörük çadırlarımızda biz de yerimizi aldık Büyükşehir olarak. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Başkan'ı da temsilen burada vatandaşlarımızı ağırlıyoruz. Kaymakamımız, belediye başkanımız, eski milletvekilimiz, oda başkanlarımız, bütün protokolü de ilk Büyükşehir çadırından başladık şu anda. Bundan sonra hep beraber de dolaşacağız. Şenliklerimizin daha iyi geçmesini umuyoruz. Ee, Kumluca Belediyesi'ne de, de bu şenliklerdeki başarılarından dolayı tebrik ediyoruz. Devamını da diliyoruz.
Tüm dostlara, tüm yörüklere iyi akşamlar. Bugün e, Yörük ateşimizi yaktık. Obaların konduğu yere geldik. Uzun yılların getirdiği bir geleneği devam ettiriyoruz. Tatlı yiyoruz, tatlı konuşuyoruz. Büyükşehir Belediye'mizin çadırındayız. Muhittin Bey yok ama Kerem Kaya Turan var, onu temsilen. O da bizi misafir etti bugün. Bu geleneklerin sürmesi çok önemli. Önümüzdeki süreçte de inşallah devam edecek, sürecek. Sayın Belediye Başkanımız, belediye personelimizin bu konuda katkıları büyük. Biz de sadece destek olmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
kırk bir mahallemizin katılımıyla, muhtarlarımızın desteğiyle oluşan bu Yörük göçümüzü bugün burada Yörük ateşini yaktık. Ee, belediye başkanımız ve e, protokolümüzle beraber bugünkü e, Yörük çadırlarını ziyaret etmekteyiz. Bu programı hazırlayan tüm e, emeği geçen herkese teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Yörük ateşimiz Kumluca'mıza hayırlı uğurlu olsun. kırk bir mahallemize de hayırlı olsun. Emeğe geçen bütün muhtarlarımıza, çalışanlarımıza hayırlı olsun. Emeğe geçenlere teşekkür ederim. İyi akşamlar.